Evet arkadaşlar, bugün Aydın'dan almış olduğum bir Uno oyununu inceleyeceğiz. Gördüğünüz üzere orijinaline bayağı bir yakın. Şu şekilde yüz sekiz tane kart içeriyor içinde. Bu arada sponsor veya benzeri gibi şeyler bulunmamaktadır. Alakası da yoktur. Onu da şimdiden söyleyeyim. Gördüğünüz üzere bu şekilde. Normalinde yüz on iki tane var. Hatta benim evde bir flip var. Onu da bir ara incelerim. Şu şekilde arkadaşlar, elli dört elli dört olacak şekilde ikişer tane çıktı. Şunu masanın üstüne koyayım. Arkadaşlar şu şekilde iki tane elli dört olacak şekilde artı dört kartları da var bu arada. Şimdi ilk başta şu artı dörtlü olan bir kartı bir inceleyelim. Çünkü bu videoyu çekmezsem olmaz diye düşündüm arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere artı iki kartları var. Bir de şöyle bir olay var diye biliyorum arkadaşlar. Artı ikinin üzerine artı dört attığımızda veya altı, altı tane kart çekiyoruz, çekiyoruz diye biliyorum. Ve bazen de ve bazen de artı dördün üstüne artı dört attığımız zaman ben atıyorum. Şimdi karşı oyuncu bana artı dört mü attı? Ben ona artı dört atarsam o sekiz tane çekiyor. Aynı olay bir daha olduğunda bu sefer ben çekmiş oluyorum. Yani bu şekilde devam ediyor oyun. Bir kartları bir inceleyelim. Şu şekilde. İnceleme amaçlı çekiyorum bu arada bu videoyu arkadaşlar. Şu şekilde. Bununla hem renk değiştirebiliyorsunuz hem de kart çektirebiliyorsunuz. Onu da hatırlatayım. Şöyle masaya kenara koyalım. Şu şekilde de arkadaşlar. Bunlarda da renk değiştirme. Yani hangi renkle devam etmek istiyorsanız oyuna o şekilde renk söyleyebiliyorsunuz buradan. Yalnız tek kart kaldığı zaman Uno demeniz lazım. Bunun daha sonra detaylı videosu gelecek arkadaşlar. Hani nasıl oynanır, nasıl yapılır, edilir. Bu sadece şimdilik inceleme arkadaşlar. Ben sadece ne ol-, oyunun ne olduğunu anlatmaya çalışayım sizlere. Oyunu az çok biliyorum arkadaşlar. Hani az demeyelim de bayağı bir biliyorum diyelim. Bu, bu ne demek onu anlatayım size. Örneğin biz şimdi şu an üç kişi miyiz? Şimdi birinci kişi kartları, yani birinci kişi ben olduğum için kartları dağıtıyorum. Sonra bu bana attı. Ben atlıyorum. Sıra ikinci oyuncuya geçiyor. Eğer üçüncü oyuncu da ikinci oyuncuya en, bundan atarsa sıra bana gelmiş oluyor. Yani oyuncu o el oynamamış oluyor. O yüzden bu şekilde engel kartı var. Bu şekilde. Bunu da kenara koyalım. Gördüğünüz gibi bunlar renk değiştirme sabit. Şimdi normal kartları bir inceleyecek olursak eğer.
Bakalım şimdi. Bu şekilde arkadaşlar böyle rakamlı kartlar geliyor. Zaten alışık olduğumuz sıfırdan dokuza kadar rakamlar mevcut. Yani bu şekilde arkadaşlar normal bildiğimiz Uno'nun hani çakması diyelim biz buna. Ama çakma demeyelim ama yine güzel oynanır yani bu. Fiyatı hani fiyatına gelecek olursak elli lira civarında. Biz bunu kırtasiyeden aldık. İsterseniz siz internet sitesinden veya web sitesine gibi yerlerden satın alabilirsiniz bu arada. Şimdi diğer kart, kartı in-, kartları inceleyelim. Bu sadece inceleme videosudur arkadaşlar. Onu da hatırlatayım. Bulunduğum ortam fazla gürültülü olduğu için video gürültülü olabilir. Kusura da bakmayın şimdiden diyorum hepinize. Gördüğünüz gibi aynı şekilde burada bir, bir rakamı, ondan sonra her türlü rakam mevcut. Şimdi gördüğünüz gibi artı ikilerden bayağı bir var. Bunun videosunu çekerken hani nasıl oynanırla ilgili bir açıklama videosu var. Telefonda not uygulamasında. Oradan video, bu videoyu yüklerken sizlere bir yardımcı olur umarım. Hani son kez bir de şöyle göstereyim. Aslında aynı arkadaşlar, değişen bir şey yok. Bunun oyunu da var hatta aynı zamanda. Telefondan veya tabletten indirebilirsiniz. Ve son kez bir kart türü gördüm burada. Ona bakmam lazım. Engelden hariç. Evet. Bu. Son olarak bu ne işe yarıyor onu söyleyeyim. Şimdi iki kişi oynadığımız zaman birinci oyuncu bunu attığı, attığı için a, tekrardan atmak zorunda. Ama üç oyuncu olursa o oyun atıyorum soldan sağa doğru dönüyorsa bunu attığınız zaman sağdan sola veya aynı şekilde soldan sağa, bu şekilde yön değiştirme kartı bu. Ona göre dediğim gibi yani farklı renklerde kartlar mevcuttur.
Şu şekilde iki ila on oyuncu arasında oynanabilir ve yedi yaş üzeri oynayabilir arkadaşlar bu oyunu. Onu da hatırlatayım. Yani genel alanda başarılı. yüz sekiz tane kart içeriyor gördüğünüz gibi. Özel joker ile dilediğiniz kuralı koyabilirsiniz. Burada el değiştirme olayı burada da var arkadaşlar. Dilediğiniz kuralı koymak burada da var. Bulunduğum ortam yani güneş, güneş alan bir ortam olduğu için güneş almayan bir ortama geçtim arkadaşlar. Dediğim gibi yani norm, normalinden tek farkı bunda yüz sekiz tane, diğerinde yüz on iki tane. Hatta bende oyunu da var aynı zamanda. Onu da şey yapabiliriz aslında. Atıyorum şimdi son kez arkadaşlar. Özel joker ile dilediğiniz kartı koyabilirsiniz. Yani kuralı bunu da anlatayım sizlere, anlatmadan geçmeyeyim. Şimdi atıyorum iki, şimdi diyelim iki tane oyuncu olduğumuzu düşünelim. Şimdi ikinci oyuncu bana bir ceza at, bir içi boş olan bir kart attı mesela. Atıyorum şu kadar kart çekeceksin. Yani bunun da bir sınırı olursa daha iyi olur aslında. En fazla on tane çekme hakkı daha iyi olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama yani bu oynayacak olan kişinin isteğine bağlı tabii ki. Bir de tabii arkadaşlar şöyle el değiştirme olayını da anlatayım. Atıyorum ben şimdi bir el değiştirme attım iki, ikinci oyuncuya. Hangi renk ona göre renk değiştirip o elde değiş tokuş yani ikinci oyuncunun kartlarını ben, benim kartlarımı da ikinci oyuncu alacak. Yani bu şekilde bir oyun keyfi yaşatır sizlere. Ortalama bir oynama süresi bir yarım, yarım saat, hani en fazla bir, en adi bir saat. Yani fazla bir şey düşünmeyin arkadaşlar. Hani idare eder düzeyde bir oyun. Yani ben şahsen bayılıyorum. Eğer oynayacak olanlar varsa öneririm yani şahsen. Hani daha detaylı kurallar, kurallı videoları ö-, öğrenmek için YouTube video, videolarından öğrenebilirsiniz yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle yakından şöyle zoomlu şekilde göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar. Çünkü kısa videoya koyacağım bunu. Oradan. Tamamdır. Umarım yani güzel bir anlatım videosu olmuştur. İyi seyirler, hoşça kalın diliyorum herkese. Sağlıkla kalın. Bu arada detaylı videosu daha sonra gelecektir.